Anlatım teknikleri konusundan bahsedeceğiz. Anlatım tekniklerini dörde ayırıyoruz. E, betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışma. Betimleme ve öyküleme olaya dayalı metinlerde kullanılıyor. Açıklama ve tartışma ise fikre dayalı metinlerde oluyor. Düşünceye dayalı metinlerde oluyor. Betimleme e, az hareketin olduğu, e, ayrıntıların verildiği anlatım biçimi. Bu yüzden ne demişiz? Sözcüklerle resim yapmak demişiz. Öykülemede ise sözcüklerle film çekmek demişiz. Yani bir hareketin olduğu e, metinlerdir. Açıklama sözcüklerle bilgi vermektir. Bir kişinin hayatını anlatıyorsak örneğin açıklama yapıyoruzdur. O kişinin hayatını anlatıyoruzdur. Bir fikrin yanında başka bir fikir de varsa, bu iki fikir birbirinin e, ortak veya zıt yönleri ifade ediliyorsa, yani sözcüklerle kavga yaptırılıyorsa, bir tartışma ortamı varsa orada da diyeceğiz ki tartışma tekniği kullanılmıştır. Şimdi örneklerimize bakacak olursak, gökyüzünde toplanan su buharı gerekli ortam oluştuğunda yeryüzüne iner. Bu yağmur, kar veya benzeri şekillerde olabilir. Evet, burada bize e, yağış biçimleriyle alakalı bir bilgi vermiş. Dolayısıyla burada açıklama vardır. Yağmur dindikten sonra kızlardan biri duraktan çıktı. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Diğer iki kişi durakta kaldı. O sırada otobüs de geldi. Diğer ikisi otobüse bindi. Otobüs çok kalabalıktı. Oturacak bir yer bulamadılar. Evet, burada bakın bir film sahnesi gibi bir sahne var. Onun için burada öyküleme vardır diyeceğiz. Gökten yağmur taneleri yavaş yavaş düşüyor. Yol kenarındaki otobüs durağının altına sığınmış birkaç kişi var. Islanmışlar. Üşüdükleri her hallerinden belli. Burada bir resim karesi, fotoğraf karesi gözümüzün önüne geliyor. Burada betimleme vardır. Bazı kişiler, bakın daha ilk şeyden bazı kişiler diyor. Bazı kişiler karı çok beğenir fakat ben onlardan değilim. Ben yağmurcuyum. Hele de yağmur yağdıktan sonra ortaya çıkan gökkuşağı, oysa kar yağınca her yer beyaz oluyor diyor. Evet, burada da ee, ne yapmış? Tartışma tekniğini kullanmış. Ee, İbn Sina ile ilgili bir metin verilmiş. Dünya tıp tarihinin en önemli isimlerinden biridir İbn Sina. Tıbbın Kanunu adındaki kitabı da tıp tarihinin en önemli eserlerinden biridir. Tıp adına yaptığı çalışmalardan ötürü ay yüzeyindeki bir kratere adı verilmiştir. Bu büyük alim saray entrikaları nedeniyle birkaç kez hapse girmek zorunda kalmıştır. Birçok farklı ülkede pul ve para üzerinde resmi kullanılmıştır. Evet, ne yapmış? Bize İbn Sina'yı anlatmış. Açıklama var.
Çay bizim toplumumuzun en önemli birleştirici unsurlarındandır. Yine de çay konusunda toplumumuz ikiye bölünüyor diyor. Bakın daha metnin devamını okumaya gerek kalmadan ikiye bölünüyor dedi. Kimi çayın fincanda daha güzel olduğunu söylerken çoğunluk çayın ince belli bardakta içilmesi gerektiğini söylüyor. Ben de ikinci gruptanım. Çay ince, ince bardakta içilir diyor. Ne yaptı? Ee, çayın ince bardakta mı içildiğini yoksa fincanda mı içileceğine dair e, iki farklı görüşün olduğundan bahsetti. Burada yine tartışma tekniği kullanılmış.